Ondan sonra gelecek senin geleceğin. Önün açık.
on birin başından beri düzenli bir şekilde çalışıyordum zaten. Yani hiç öyle bir günde beş saatin üstünde çalışmadım ama her gün düzenli olarak çalıştığım için başarıyı elde ettim. Ayrıca arkadaşlarımla birbirimize çok destek olduk. Ben onların yapamadıkları soruları anlattım. Onlar benimkileri anlattı. Sınıf öğretmenimiz Serdar Hoca'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Bütün öğrencileriyle tek tek ilgilendi. Ondan sonra okulumuz bize çok güzel imkanlar sağladı. Ailemle aram çok iyiydi. Bana hep destek oldular. Nereye kazanırsam kazan, kazanayım. Bana hep destek olmalı, olduklarını söylediler zaten. Ben de o yüzden pek stres yapmadım sınavda. Boş zamanlarım oldu. Onları kullandım. Oyun oynadım. Sinemaya gitmişliğim var. Ama ders çalışmayı da asla ihmal etmedim zaten. Hep dersimi çalıştım. Böyle geçti. Hedefim tıp zaten lisenin başından beri tıp olarak düşünüyordum. Tabii ben ilk bin bekliyordum. O yüzden hedefimi ona göre ayarlamıştım ama biraz bana sürpriz oldu. Ama gene de hedefim değişmedi. Hala tıp düşünüyorum. İstanbul'da bir tıp. Hekim olmayı düşünüyorum. Yani insanlara yardım etmeyi seviyorum.
Biz ailecek e, kitap okumayı e, seven bir aileyiz. E, Atakan'ın iki üç yaşından itibaren e, günde üç saat, dört saat ben ona dergi okuyarak başladık zaten biz bu işe. Dergiler, hikayeler, kitaplar derken e, bunun T Y T sınavında çok faydasını gördüğünü düşünüyorum. Çünkü okuyup okuduğunu anlama ve hızlı idrak etme üzerine dayalı olduğu için T Y T sınavı e, Atakan farkını da T Y T'de ortaya koydu zaten. E, bütün öğrenci arkadaşlara da bol bol kitap okumalarını tavsiye ederim.
Samsun'un e, tarihinde ben e, yani bir otuz yıldır bu işi yapıyorum. E, iki puan türünde ilk ona giren bir öğrenci hatırlamıyorum. E, gerçekten çok büyük bir başarı. E, bu başarı tabii e, bir anda olmuyor. Yani geriye doğru en az bir dört yıllık bir çalışmanın sonucu. Belki daha da geriye gidebilirsiniz. E, tabii bu başarıda çocuğumuzun gayretleri, emekleri en başta e, geliyor. Ailemizin desteği ve tabii ki okulumuzun, öğretmenlerimizin, idarecilerimizin e, desteği hep bir araya gelince böyle bir başarı çıktı. Kendisini tekrar tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum.
Bozmayalım hocam.